Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yeliz. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün birazcık iyiyim. Sebebini birazdan açıklayacağım. Bugün sizlerle birlikte köye gidiyoruz arkadaşlar. Zaten başlıkta görürsünüz, bir planımız daha var. Küçük bir tatil planı. Onu da eğer gerçekleştirirsek izlemiş olursunuz devamında. Daha önce bir vlogumda alışveriş yapmıştım ve hepiniz çok merak etmiştiniz. Eşimle birlikte Teknosa'ya gittik arkadaşlar. Oradan başlayayım. Orada ben saçlarım için şekillendirici istiyordum. Kapalıyım ama bakım olmayı seviyorum diyelim. Belli olduğu gibi. Ben de aslında Philips'in fön makinesi var. Çok güzel, çok memnunum. Ama onunla tarakla uğraş falan derken bayağı zorlanıyordum. Sonrasında düzleştirici de benim saçlarımı aşırı yakıyor. Onu da tercih edemezdim. O yüzden de şöyle bir ürün aldım. Şimdi bu ürün Teknosa'daydı sanırım. Evet, Teknosa'daydı. 2 ay önce falan 1500 liraydı. Sinbo'nun diye hatırlıyorum ve o videoda da bahsetmiştim sizlere. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Farklı bir markanın. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur bunu. Eminim görmüşsünüzdür. Çok da merak edenler vardı. O yüzden açıklama yapmak istedim. İlk aldığımda çok fazla anlayamadım. Yaklaşık bir aydır kadar kullanıyorum ve kız kardeşim benleydi. Birlikte kalmıştık. Eşim biliyorsunuz göreve gitti vardı. Adıyaman'a gitmişti. Eşim 15 gün yoktu. Kız kardeşim aşırı aşırı memnun kaldı. O böyle kakülleri falan var. Şu şekilde yapıp böyle yaptığı zaman o kadar hoş durdu ki. Yani saçlarınız çok kıvırcık değilse, normal bir şeyse, mesela duştan çıktığımda benim saçlarım böyle kabarıyor. Düz ama kabarıyor. Bir gün boyunca öyle oluyordu. Fön makinesiyle kuruttuğumda kabarıyordu. O yüzden de şöyle bir ürün arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir aydır kullanıyorum dedim. Çok memnunum. Üründen biraz bahsedeyim. Şöyle göstereyim ve fiyatı çok uygun. Linkini aşağıya ekleyeceğim. 200 liraya aldım ben. Şu an 230 lira falan. Şimdi şöyle 3 tane kademesi var canlar. Ben şimdi en sona getirdiğimde bununla birlikte tarayarak saçlarımı kurutuyorum. Mesela saçımı kurutuyorum. Şöyle alıyorum. Mesela şöyle üstten alıyorum. Saçımı böyle üzerine doluyorum. Sonrasında şöyle hafiften çekerek kurutuyorum. Çok güzel oluyor. Sonra bunun ikinci yeri var. İkinci ayara tekrar döndürdüğünüzde sesi biraz daha içe dönüyor ve o ses de fön sesi oluyor. Fönde de yine böyle tamamen kuruttuktan sonra böyle aşağı doğru yapıyorsunuz ve gerçekten böyle düzleştirici kadar düz olmuyor ama çok güzel oluyor. Saçlarınız böyle çok güzel duruyor ve ışıl ışıl yapıyor. Gerçekten güzel, beğendim. Merak edenler için de böyle bir açıklamak istedim videoda. Alabilirsiniz. Şimdi biz çıkalım. Sürprizimizle birlikte devam edelim. Sürpriz! Eşim geldi arkadaşlar. <laughs> Ve Memduh Sakallı ilk defa görüyorsunuz. Aşkım bir poz ver buraya doğru.
Nihayet beni bilen arkadaşlar biliyor.
Arkadaşlar bile aşkım, benim takipçilerim ben. Ben ilk defa eşim böyle sakallı gördüm. Yakıştı ama Ben alışamadım. Çünkü ben eşimi hep sakalsız tanıdım.
Alışırsın.
Yok daha alışmayacağım hayatım.
Ne yani sivil olarak çalıştığımda
Keseceksin. <laughs> İşe başladığında kesecek inşallah. Şimdi
sivil olarak çalıştığımda daha fazla bırakacağım. Saç, sakal, her şeyi yani tabii canım.
ya aşkım ya bırakma, hayır.
Mesela bir tem şubede, bir tem şubede
<laughs> Ben hoşlaşmıyorum. Sakal sevmiyorum niyeyse. Bir de eşim birazcık da hani böyle yüzü yuvarlak olduğu için sakalsız daha güzel oluyor bence. Sizce de öyledir değil mi?
10 yaş fark ediyor bir tane.
<laughs> 10 yaş tabii onu diyecektim de çekindim senden aslında. Yaş olarak da daha büyük gösteriyor. Sakalı kestiği anda direkt 10 yaş gençleşiyor bence. Değil mi hayatım?
Evet.
Baksana çok farklısın. Neyse güzel oldu ya, eşimin bu halinde görmedim demem. 15 gündür Adıyaman'daydı, deprem bölgesindeydi. Neler hissettin hayatım?
Anlatılmaz yaşanır.
Yaşanır değil mi? Eşim diyor ki oraya, evet oraya gitmen gerekiyor.
Kısa kısa öz.
Orayı görmen gerekiyor. Yani buradayken hiçbir şey asla anlamazsın diyor. Yani o duyguya asla giremezsin diyor. Orada da şeydi, sürekli araba falan kullanıyor. Transit kullanıyordu. Öyle yani arkadaşlar, gerçekten Allah herkesin, özellikle deprem bölgesinde olanların yardımcısı olsun.
Tamam, açıkla bir
Zor. Çok zor. Rabbim daha yaşatmasın. Bir daha asla yaşatmasın böyle bir şey. Neyse yapacak bir şey yok aşkım. O moddan çıksın diye de köye gidiyoruz. Birazcık hava alalım. Yeşillik görelim. Oralarda yeşillik pek var mıydı Memduh?
Her yer toz toprak.
Toz toprak her yer. İnsanlar konteynerlarda yaşıyor. Yani bir şey diyemiyorum. Rabbim sabır versin hepsine de. Öyle arkadaşlar, şimdi Fadik Hanım'ı alacağız. Oradan da köye geçeceğiz. Ve köye geldik canlar. Şimdi burada amcamgilin evi var. Hemen şurada yanında Sakine teyzemlerin evi vardı. Teyzemlerin. Hadi Çenge. Geliyorum, dur şu videomu çekeyim de. <laughs> Burada hemen Sakine teyzemlerin evi vardı ve biz her geldiğimizde bizi çok güzel bir şekilde karşılıyordu. Onlar İstanbul'a taşındılar ama tekrardan buraya taşınacaklarmış, geleceklermiş. Şimdi bu ev bayağı eski olduğu için hemen şu arkaya inşaat var. Şu evin arkasında hemen yeni ev yaptırıyorlar kendilerine. Yakında geliyoruz diyorlar inşallah. Bayağı güzel olur çünkü her geldiğimizde çok güzel bir şekilde karşılıyordu bizi. Artık o duyguları yıllardır yaşayamıyoruz ama eski halimize inşallah geri döneriz. Birazdan inşaatta gösteririm. Ben bunu şeftali sandım ve kayısıymış. Şuna bakın. Kocaman.
Arem var ya.
Şekerpare kayısı değil mi bu? Öyle diyorlar.
He he.
Şeyde de yeni.
Vallahi yeni yeni duydum.
Ha. Evet, Halıç yengemgilin bahçedeyiz canlar, amcamların. Çiçeklere bakar mısınız? O kadar güzel ki. Maşallah maşallah. Ya. Sen izlemişler mi Almanya'dakiler?
Çok özlemişler ki çıkacağım değil.
Demiştin ya.
Çıkmamışım.
Ya. Ay çekeyim kız seni de.
Vallahi. Şimdi buradalar ya.
<laughs> He, amcamın eşi Halıç yengem.
<laughs>
Ay selam söyle bari.
Herkese selam olsun.
<laughs> Aynen, ne diyeyim de.
<laughs> Ne diyeyim herkese.
<laughs> Çok güzel.
Bizi sevenlere, sevenlere.
Buraları böyle çardak oturma yerleri yapmışlar. Mahsun yenge olaydı azıcık şurada sohbet ederdik. Sen hangi çiçeği dedin? Şunu dedin değil mi? Bu çok güzel ya. Ne onun adı?
Patates çiçeği.
Allah Allah, şuna bakın. O kadar güzel ki. Şeyde çekmiştim sanki ben abimin. Yok, Büşra'nın istemesinde seni çekmiştim. İzlemedin mi onu?
Yo.
He söyle, orada çektim ben. Çok güzel.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the
Teyzem diyor ki evimizi gördüm Yeliz diyor, gel tuvaleti, banyoyu, lavaboları gezelim diyor. <laughs> Ve evimizin son hali arkadaşlar. Ama belirlemişler.
He.
Yeri çok güzel. Şuna bakar mısınız? Her yer yemyeşil. Doğanın içinde, direkt yolun kenarı.
Yeşillikleri görüyor musun? Sebzeyi görüyor musun? Sebzeyi.
Kim dikti onları sen mi?
Kayınlam.
Ya ekti.
Bak evimizin önünde de armudumuz var. Çek.
Hey armut var. <laughs> Evet, bu da teyzemin armutları.
Çıkırdım gibi.
Buraya geleceğiz, toplayacağız, yiyeceğiz.
Bak şeye çıkacağım evine.
Semaverleri. Fadik'cim gel. Sene de yatak odasını, misafir odasını gezelim.
Hadi bakayım gezelim.
<laughs> Aynen.
Gezelim yeri içinde gezelim.
Damlacığım, canım. Eviniz çok güzel olmuş. <laughs> Çok beğendim.
Çok güzel, çok güzel.
<laughs>
Yeliz odaları hangisini istiyorsan orada kalabilirsin bu gece.
Teyze ben şurada uyuyabilirim. Ne orası?
Sana şurası olsun, şöyle şurayı izleyerek uyuyayım şurada.
Tamam. Hey aynen, burası da güzel. Bize burayı yapın.
Şuraya işte.
Burası salon.
Salon mu
Senin
Tamam, burada uyurum.
oldu? İyi, orada uyuruz o zaman.
odası olacak. Şurası mutfak, balkon bir yanda olacak.
<laughs> Allah, ama ev büyük olacak sanki, değil mi?
He büyük, 4 artı.
Ona konuyor mu balkon?
Ya maşallah. Birazdan teyzemlere gideceğiz. Şükran teyzemlere, onlar da ev yaptırdı. Onu da gezelim.
Aa, Acı balkon da geniş yapın ha.
Yo şeye, YouTube'a.
He?
<laughs>
Teras gibi edin balkonu.
He? Burası bizim ev işte.
Hadi hayırlısı olsun bakalım.
He.
Hayatım gel misafir odasını gezelim. Diyor ki <laughs> lavaboyu falan beğeniyor mu?
Selamünaleyküm abi, ne yapıyorsun, iyisin?
Gel diyor banyoyu. <laughs>
O da usta oldu burada.
Kolay gelsin, hoş bulduk.
He olsun, ne yapacaksın? Evet damlacığım, eviniz çok güzelmiş bebeğim. Gülerek kullan.
Teşekkürler.
Özellikle balkon kısmına bayıldım.
Vallahi.
Şimdi artık bütün teyzelerim köye tekrardan geliyor, Tokat'a.
Hep taşınıyor yavrum, yavaş yavaş hep taşınıyor.
Vallahi taşının ya. Buraların artık tadı kalmadı sizsiz. Olmuyor yani. Geliyoruz boş boş.
Doğru doğru.
<laughs> Hadi anne biz de yazıya yaptırak.
Darısı Fadik bacıma. Hemen hemen. Ha şuradan bağırsam duyarsınız.
Hemen. Büşra istiyor.
Ben şehirden ayrılamam, ben şehirliyim.
Aynen, hemen bizim arkada tarlamız, bahçemiz var.
O şehri seviyor.
Oraya da biz yaptıracağız. Hadi bakalım. Bir sürü ziyaretler yaptık. <laughs> Gezdik, tozduk. Şimdi de Şükran teyzemlere geçiyoruz. O da yakınmış. Memduhlar burada yine bir akrabadalar, tanıştalar. Bize yürüyerek gidelim dedik. Öyle, hava çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Köy havası, her yer yemyeşil.
blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need, what you need.
Ay buraya çok organik bir <laughs> salıncak yapmışlar. Bunu kim yaptı kız?
Ben.
Ana sen mi sallanıyorsun teyze?
He he.
Ay evin çok güzel olmuş. Evet İremci.
Bizi şeye koy ha.
Neye koyayım şey?
Şuraya koy.
YouTube'a.
He.
<laughs> YouTuber gelmiş diyor. Nerede kız?
Ne oldu çocuklar? Daha daha daha. Cü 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 cü.
Cü cü cü. <laughs> Cü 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 ne? <laughs>
Koy koy.
Da 3 tane var orada teyze, gerisi.
Ay. Teyzem YouTube'u çok seviyorlar izlemeyi. Benim videolarımı. Ay.
Cücükler var. Buralara bir de sebze ekse var ya, of mükemmel olur. Şimdi sizinle birlikte teyzemin köy evini turunu yapacağız. Kapımızı çalacağız ve içeri gireceğiz. Bu ev inşaatta arkadaşlar. Birkaç ay içerisinde bayağı güzel tamamlamışlar. Sadece birkaç eksik var. Onlar da zamanla tamamlanacak şeyler ama çok güzel olmuş. Şimdi hep birlikte gezelim. Ev sahipleri, evde misiniz?
Buyurun.
Ay bu ne güzel karşılama.
Aynen. Buyurun, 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 buyurun.
<laughs> Ev turunu yapmaya geldik.
Yeni evimizi beğenecek mi? Bak bakalım yeni evimizi beğenecek mi?
Ben birazcık gezdim. Çok beğendim. Şimdi sizinle birlikte gezelim.
Hadi gezelim bakalım, beğenecek mi?
Hadi teyzem, Şükran teyzem, Sakine teyzem. Anne sen ne yapıyorsun burada?
Ben de geldim.
<laughs> Sen de mi geldin?
İşte evi gezmeye gelmişler.
<laughs> Aynen, çok güzel. Şimdi hep birlikte gezelim.
Ya gel gel.
Evet canlar, şimdi evimizin burası holü. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir hol yapmışlar buraya. Yer geniş, güzel. Teyzemin 3 tane torunu var. Hepsi rahatça oynuyor, geziyor. Böyle halılar koymuşlar yerlere. Normalde İstanbul'da teyzemlerin yine 2 mi 3 tane mi evleri var. Ondan sonra burayı köy evi olarak yaptılar. Geliyoruz, hemen gel. İlk olarak burada bir yatak odamız var. Evet, böyle geçtiğimiz zaman bir yatak odası bizi karşılıyor. Çok güzel, çok beğendim. Örtüsü falan da çok güzel olmuş. Öyle güzelce dizmişler. Böyle halılar sermişler yerlere ve oda çok geniş, çok ferah. Tavanı da yüksek. Ben o konuda çok beğendim. Devam edelim. Evet, buradan yatak odasından böyle gelelim. Bir mutfağa gezelim. Mutfakta hazırlıklar yapılıyor. Kapılarını beyaz tercih etmişler. Çok tatlı hoş. Burada bir havlu asmışlar. Böyle geliyorsunuz ve sizi çok ferah bir mutfak karşılıyor. O kadar hoşuma gitti ki mutfak dolapları çok güzel. Bayağı bir de büyük. Baksanıza kaç tane gözü var.
Şimdi bir
Böyle siyah kurtlar tercih etmişler. Burada yemeklerimiz var. Onları da gösterdi ablacığım. <laughs> Gonca sağ olsun bize yemek hazırlamış hemen. Beceriklidir bayağı bir. <laughs> Sonra böyle geliyorsunuz, yine burada baharatlığı var. İşte böyle büyük. Burada yine büyük raf var. Buraya her şey, baharatlarını falan her şeyini koyabilirler. Güzel olur. Şurada bir tane fırın yeri var arkadaşlar. Burası kapaklı. Böyle bir tane bulaşık makinesi. Evin her şeyi var. Ya ben bu kadar beklemiyordum teyzeciğim.
Sen bahçevi bekliyordun değil mi?
Açık konuşayım.
Basit bahçevi.
Basit değil de böyle biraz daha küçük, daha şey bekliyordum. Çok güzel olmuş. Şöyle bir de buzdolabını da almışlar. Bir de her şeyin tam olmasını çok beklemedim. Çünkü bir anda oldu. Biz daha kışın geldik. Evin bu tarafında bir cam var. Güzel bir şekilde ışık vuruyor. Burada balkon kapısı var. Balkona çıkan 2 adet kapımız var. 2 mi 3 mü artık bilmiyorum. Buradan geldiği zaman yine böyle ortayı açmışlar. Biz çok severiz böyle. Bizim evde annemlerde de öyle. Damlacığım gel bebeğim. Buraya geliyorsunuz. Burada çok tatlı bir oturma odası yapmışlar canlar. Şöyle bir koltuk tercih etmişler. Yine burada televizyon ünitesi. Arkada çocukların çizgi filmleri oynuyor. Televizyon ünitesi çok güzel olmuş değil mi Damla? Ben çok beğendim. Baksana şuraları.
Yemek hazır mı?
Şöyle zigon sehpa üçlü. Çok tatlı olmuş.
Hazırladım kız yemekleri.
Memduh Bey'le biz de inşallah böyle bir ev yaptıracağız ileride.
İnşallah.
<laughs> İnşallah Allah herkese nasip etsin.
Herkes Anam sen çok güzel olmuşsun ya.
Sonra bu çocuklara salatalıkları falan olsun, o kadar olur.
Ne mi yaptı?
Bir de iki taraftan da ışık alıyor.
Ama bak bu ablan da çok güzel.
Güzel o konuda. Evi biraz bölük bölük gösteriyorum ama kalabalığız arkadaşlar. Müsait oldukça çekiyoruz. Şimdi kapıdan girdiğiniz zaman holde direkt sola geçtiğiniz zaman bura bir yatak odası olacak. İlerleyen zamanda.
Misafir odası.
Aynen, misafir odası, yatak odası değil mi? Ha, o zaman misafir koltukları mı olacak teyze?
Koltuk takımı olacak.
Ha, burası misafir odasıymış. Bayağı büyük, yine burası da ferah yapılacak ama yine halılar falan her şey serilmiş. Bayağı güzel olmuş. Bunun yanında yine bir tane oda var. Orası teyzemin odası. Sonra onun yanında bir oda daha var. Orası çocukların odası. Hepsi tamamlanacak inşallah zamanla. Şimdi bir de benim en çok şaşırdığım nokta. Siz de şaşıracaksınız. Teyzem resmen hamam gibi bir banyo yaptırmış. <laughs> Teyzem banyoyu çok seviyor ve onu gerçekten çok güzel yaptırmış. Bir gidelim bakalım sizinle birlikte. Evet, görüyorsunuz direkt buraya geliyorsunuz. Böyle güzel bir lavabo tercih etmişler. Beyaz. Öyle güzel aparatlar falan takmışlar. Her şey tamam. Burada bir eksiğimiz yok. Ve hemen burada bir banyo var. Banyonun da içerisini göstereceğiz sadece. Bildiğiniz hamam gibi arkadaşlar.
Işığı yak istersen. Şey.
Gel gel ablacığım. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Burası kocaman bir hamam olmuş. Hamam şeyleri, musluklarından taktırmışlar. Bir tane duşakabini almışlar. Çok güzel yaptırmışlar. Bunu da çok beğendim. Yani renkleri falan çok güzel.
Eşyaları
Teyze tam bir hamam hissediyorsundur. Eminim buna. <laughs> Bir tek kurnamız eksik.
Musluk arkadan göster.
Bir de kurna olsa tamam. Alttan ısıtmalı falan.
Hamam gibi. İşte alınacak.
Evet ve bayağı geniş. Bakın çoluklar, çocuklar güzelce burada vakit geçirir. Duşlarını, banyolarını yaparlar yani.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness.
Bir sürü erik topladık canlar. Vişne istedik. Vişnenin mevsimi geçmiş. Biz de erik yiyelim dedik. Şimdi teyzemler de tarlada <laughs> iş yapıyorlar. Bahçeyi ekiyorlar. Dereotu falan mı ekiyorsunuz teyze? Bir şey dedi ama teyze. Reyhan, ha karpuz. Ha, reyhan falan tohumu getir. Şurada komşular var. Onlar da akrabamız. Bu köyde herkes akrabamız.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep.
2 gün sonrasındayız canlarım. Sizle birlikte sürpriz bir yere gideceğiz demiştik. Ama maalesef onu iptal etmek durumunda kaldık. Çünkü eşim Adıyaman'a geldiğinde çok rahatsızlandı. Malum farklı bir yer, farklı bir hava, buraya geldiği zaman üşüttü. Hatta orada bayağı hastalananlar varmış biliyorsunuz. Oralar normal değil şu anda. O yüzden ben de hala iyileşemedim. Sesimden bellidir. İlaç kullanmaya devam ediyorum. Samsun'a denize gidecektik ve ertelemek durumunda kaldık. İnşallah Temmuz'un sonuna doğru gitmeyi planlıyoruz. Nasip olursa tabii ki de. Bugün de o kadar halsizim ki bugün çok sıcaktı. Ama ben üşüdüm. Garip bir şekilde. Sanırım bu hastalığın bir şeyi bana. Sonrasında yattım. Şimdi bayağı sıcak geliyor. Şu anda terliyorum. Neyse, eşimle birlikte dedik ki bugün dışarıda yemek yiyelim. Benim canım böyle köri soslu tavuk makarna falan istiyor. Ve bir de tatlı, böyle künefe tarzı olabilir, katmer tarzı olabilir. Dedik ki gidelim. Burada Şelale restoran var. Orayı ben çok seviyorum, bilirsiniz. Hem de oranın havası püfür püfür esiyor canlar. Bu sene de bu gömleği benim üstümde bol bol görebilirsiniz. Çünkü asla terletmiyor. Trendyol Milla'nın bir gömleği, aşırı güzel. Acıktım, ellerim titriyor, kusura bakmayın. Birazdan eşim gelecek, onu bekliyorum. Ondan sonra çıkarız. Böyle size bir açıklama yapmak istedim.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Sizlerle birlikte ürünü bir de göstermek istedim. Bu şekilde Büşra'nın saçları burada kıvırcıktı arkadaşlar. Bayağı açıldı gördüğünüz gibi. Daha sonrasında çok güzel düzleşmişti. Biz aşırı memnun kaldık. Eğer sizler de isterseniz ürünü alabilirsiniz. Canlar biz annemlere geldik Fadikçiğim.
Evet.
Büşbüşüne kavuşmuşsun.
Kavuştum çok şükür.
<laughs> Büşra tatilden geldi çok şükür.
Hı hı.
Annemlere geldik. Biz de Memduh Bey'le yemeğimizi yedik. Ve yemek yerken bir şey fark ettik. Onları bahsedeceğim.
Hadi bakalım.
Gelen insanlar herkes böyle yemeğini yiyor. Gayet güzel. Ama hiç kimsenin yüzünde mutluluk yok arkadaşlar. Böyle hiç kimsenin yüzü gülmüyor.
Neden?
Memduh'la birlikte böyle şok geçirdik. Niye böylesiniz? Hayatı böyle biraz pozitif <laughs> yaşasanız çok güzel olur. Şey gibi, Dilan Polat gibi enerji. <laughs>
Memduh'un da mı neşesi yoktu?
Ya biz iyiydik canım, biz sohbetimizi muhabbetimizi ediyoruz. Tabii yeri geliyor telefon konuşuyorsun, yeri geliyor sohbet ediyorsun ama insanlar o kadar çok donuk ki hiç kimsenin yüzü gülmüyor resmen.
Ha. Hı hı. Neden acaba?
Ne bileyim, genelde yapı herhalde.
Havadan mı, sudan mı?
Aynen. Benim de diyor mesela benim ailem olsa asla öyle olmaz. Mesela biz Çiçek annemle gidiyor sohbet muhabbet. Senle sizinle zaten ayrı. <laughs> Sohbet muhabbet, ne bileyim şaşırdım.
İnsanlarda muhabbet bitmiş demek ki.
Aynen, hani şöyle düşünmeyin. Hani maddi imkansızlıklar dolayıyla falan tarzda düşünmeyin. Çünkü gerçekten insanların yediği içtiği yani bir görsen yemeklerini yiyorlar, peşinde semaver söylüyorlar, tatlı söylüyorlar, kuru yemiş söylüyorlar. Onunla alakalı olduğunu asla düşünmüyorum. Neyse öyle yani. Fadik'cimle pazar günü de piknik planladık. İnşallah gerçekleşir.
İnşallah.
Evet, Büşra izinli oluyor.
İnşallah gideriz.
Fatih işe başladı mı? Oo, daha çok var ama sen başladın. Ana, senin iznin mi yok?
Gider gelmez başladı benim kızım.
Sadece düğün izni mi vardı? Ha, Büşbüş görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Bayağı var, 15 gün iyi dinlensin.
Temizlik yapmışlar bugün.
Ya evde mi?
Sağlık ocağına.
Ha, sağlık ocağı. Fatih'le beraber. Yorulmuşsunuzdur.
Bugün yorduk.
Yani Büşra esmerleşmiş, tam tatili yaşıyor şu an. Bayağı ama biraz solgun çünkü yorgunluktan. 2 gün direkt gelmişler, sabah işe başlamış. Ondan sonra dün çalıştı, bugün yine işe gitti. Temizlik falan yapmışlar. Neyse, piknikte seni bomba gibi bekliyoruz bebeğim. <laughs> İnşallah.
Yarın akşama uyu.
Birazdan da Duru kuşumuz inecek. Biraz da onu seveceğiz.
Hmm.
Yani Fatih Bey de düğüne gitmiş. Hemen nereye giriyor düğüne? Niye bizi bırakıyor? <laughs> Trip atıyormuşum. Memduh Bey de bilgisayar oynuyor. Bize durumlar böyle canlar. Günler sonrasındayız canlar. Sizlerle birlikte planlar kurmuştuk. Pikniğe gidecektik. Biz şimdi pikniğe gidiyoruz ama bu video yeterince uzun olmuş. Dedim ki yeni bir vlog başlatayım. Onunla birlikte devam edelim. Bu vlogu da burada kapatalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.